Çiftin bir çocuğu var. 13 Mayıs tarihinde Elmas 3 yaşındaki çocuğu gece saat 1.20 gibi evde babayla tek başına bırakıp kayıplara karışıyor. Sonrasında da hemen kayıp başvurusu yaptınız mı eşiniz kaybolduktan sonra?
Evet, yaptım.
İfade verdi mi? İfade verdin mi kayıp başvurusundan
Eşim?
Hayır.
sonra?
Vermedim.
Vermedin. Şehri terk mi ettiniz?
Hayır.
Aynı şehirde mi kaldınız?
Evet.
Yakın bir bölgede mi kaldınız?
Hayır.
Farklı bir bölgede kaldınız. Siz normalde İstanbul'da yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani kayıp başvurusunu yaptıktan sonra aslında siz bu şehirden, İstanbul'dan ayrılmadınız.
Gitmedim, buradaydım.
Mahir denilen kişiyle beraber kalmaya başladınız.
Evet.
Şimdi bir çocukla ilgili sorularım var. İki, dün canlı yayında konuşulan konumuz var. O çok önemli benim için. Mahir isimli kişi ve ailesi senin evli olduğunu ve Mehmet Yenigün isimli kişiyle işte bir çocuğun olduğunu ve bunun bu olayın medyaya yansıdıktan sonra seninle olan tüm ilişkiyi kesmesini, kopartmasını istedi.
Evet.
Öncelikle bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Bir şey söylemeyeceğim. Çünkü o ailesiyle görüşmüyor.
Hı hı.
Onun da Mahir'in ailesinin öyle dediğini akşam bugün dün burada canlı yayında öğrendi.
Hı hı.
Şu anda konuşmuyor ailesiyle.
Şu anda ailesiyle görüşmüyor. Siz kaçtığınızda Mahir'in ailesi senin tüm, yani 13 Mayıs'ta kaçtığını, çocuğu bıraktığını, kocanı bıraktığını, bir anda oğluyla beraber olduğunu bilerek mi kabul etti seni?
Kaçtıktan bir gün sonra öğrendi annesi.
Neleri öğrendi?
Evli olduğumu ve bir çocuğum olduğunu o zaman öğrendi.
O zaman öğrendi. Aynı muhitte, aynı bölgede olduğunuzu biliyor muydu?
Annesi mi? Hayır, bilmiyordu.
Evet, bilmiyordu. Belli şeyleri sakladınız. Peki bunu duyduktan sonra annesinin tepkisi ne oldu?
Bir şey söylemedi. Yani bana bir şey söylemedi.
Mahir'e sence söyledi mi?
Onu bilmiyorum.
Peki sence Mahir'in ailesi senin bu durumunu, evli olduğunu ve kaçtığını öğrendikten sonra, şimdi az çok bir öngörüm vardır, seni kabul ederler mi?
Boşandıktan sonra evet.
Boşanmadan önce
Bir şey demediler.
bir şey demediler. Peki dünkü tepkisi, bu saatten sonra benim oğlum Elmas'la yan yana gelemez, oğlum evine dön dedi.
Tamam.
Bu tepkisine ne diyeceksin?
Bir şey demeyeceğim.
Demeyeceksin. Haklı bir tepki mi?
Evet.
Yani sen onun yerinde olsan, senin evladın benzer bir davranış sergilemiş olsa, sen de aynı tepkiyi verir miydin?
Verirdim.
Verirdin. Haklı bir tepki. Peki Mahir seni ailesinin bu yoğun tepkisinden sonra ortada bırakır mı?
Hayır.
Bırakmaz. Ona güveniyor musun?
Evet.
5 aydır tanıyorsun.
Evet.
Ne kadar güveniyorsun?
Nasıl kendini teslim edebiliyorsun?
Güveniyorum.
Güveniyorsun ve inanıyorsun.
Evet.
Seni yarı yolda bırakmaz. Peki sen şimdi sen de Mahir'e çok güveniyorsun. Mahir için kaç yaşında? 3 yaşındaki çocuğunu bıraktın.
Mahir için bırakmadım.
Kim için bıraktın?
Dün yayının son dakikasında bu çocuk sizin nüfusunuza kayıtlı değil.
Kim için bıraktın 3 yaşındaki çocuğu? Evet.
Evlilik dışı bir ilişkiden dünyaya geliyor. Dolayısıyla da sizin o dönemde resmi nikahlı olduğunuz eski eşinizin üzerine kayıtlı.
Evet.
Dolayısıyla da bu çocuk zaten her koşulda senin.
Evet.
Siz dediniz ki benim çocuğum, biyolojik baba benim ama resmi kayıtlarda benim çocuğum gözükmüyor.
Evet. Evet.
Benimle ilgili anne ya da başka biri bir şikayette bulunsa ben suç işlemiş oluyorum. Sen çocuğunu al dedin.
Evet.
Çocuğu teslim aldınız mı?
Hayır.
Götürmüştü.
Almadı.
Buradan çıkarken dedi ki
Almadı. Ablacığım şey yaptı.
Hı.
Çocuğu görmek istemiyorum. Yuvaya versin, nereye verirse versin. Öyle şey yaptılar. Çocuk bendeydi.
kesinlikle öyle bir şey söylemedim. Dün akşam buradan çıkarken
Ailesi şey yapınca bu başladı bu sefer ben çocuğumu alacağım demeye başladı.
yalan konuşuyor.
Ben de alsın dedim. Çocuğu dün getirdim.
Bir dakika, siz çocuğu vereceğim dediniz.
Evet.
Dün olmadı, bugün çocuğu teslim aldınız mı?
Hayır, almadılar.
Bugün almadım.
Yayından sonra alacaklarmış.
Yayından sonra alacağımı söylemedim. Ben Cuma günü bağlandığımda da söyledim. Ben kızımı bırakmadım.
Hı.
Sadece boşandıktan sonra, resmiyette boşandıktan sonra boşandığım gün çocuğumu alacağım zaten.
Yani resmi olarak boşanma gerçekleştikten sonra çocuğu alacaksınız.
Evet. O kendisine de
Hayır ablacığım.
Peki
Ben şimdi
söyledim.
şu anda çocuğu almanızın, sizin çocuğun sizin yanınızda
çocuğu getirdim, teslim edeceğim çocuğu.
Evet.
olmasının size ne gibi bir engeli var?
Evet. Bana bir engeli yok. Sadece şu anki kaldığım yerde onu dolaylı yani iyi şartlarla bakamayacağım için almayacağımı söyledim. Kendisi de biliyor. Daha sonra da dedi ki vermeyeceğim. Ben bakacağım dedi. Bugün de
Hayatım bu çok özür dilerim, sakın yanlış anlamayın. Hani <coughs> mesela kayıtlara bakıyor olsan kayıtlarda Mehmet Yenigün'ün 3 yaşında bir çocuğu yok.
ama vermiyor.
Mehmet çocuksuz bir adam.
Kim vermiyor?
Evli ama
Tam dün akşam
Kim vermiyor?
çocuksuz bir adam.
da almaya gidecektim.
Kim
Çocukla
Kantindeydi.
vermiyor?
Kaçırmış götürmüştü.
Kim?
biyolojik yönün haricinde
Hayır ablacığım, yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ya,
Kim vermiyor?
kaçıramaz hayatım.
hayır, kaçırmış derken götürmüştü.
Yalan söylüyor.
Daha sonra ablam aradı.
Yalan söylüyor abla.
Asel neredeydin?
Tamam sabah alırdım, ben çocuğumu istiyorum derdin.
Yalan söylüyor.
Otele getirin derdin. Şimdi burada bu kadar ekipler var.
Tamam.
Siz bir şey istediğinizde tık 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 organize eden bir sürü ekip arkadaşım var.
Tamam.
Siz bunu talep ettiğinizde o çocuk sizin yanınızda olurdu.
Tam Nazlı Hanım'la beraber görüştüm. Tamam.
Şu anda ben şunu merak ediyorum.
Tamam.
Mesela atıyorum yayın bitti, ben çocuğu yanıma alacağım, çocuğum benimle kalacak diyor musunuz?
Boşandıktan sonra evet alacağım.
Peki boşanmanız 5 gün sürdü.
Tamam.
Bu 5 gün boyunca çocuk nerede kalacak?
Mehmet'in gününde kalacağım.
Niye bende kalıyor?
Peki niye sizin yanınızda kalmıyor?
Ben onu şu anda o bulunduğum ortam...
Bakarsın, bakarsın, bakarsın.
Bir dakika.
Çok güzel bakarsın sana. Sen bir annesin, bakarsın.
Ya bakıp bakmamasından değil. Şu anda mesela bu 5 gün boyunca çocuğun sizin yanınızda kalmamasının sebebi bulunduğunuz fiziki şartlar mı?
Evet. Evet. Evet.
Yani bakımsız bir yerde mi?
Boşanmanızla bunun alakası yok ki. Boşanmanın şartı olarak bunu ileri sürüyorsunuz siz. Bakın karşı taraf, çünkü hayır, karşı taraf diyor ki
Fiziki, hayır boşanma şartı mı? Çadırda mı kalıyorsun? Nerede kal?
Boşanma şartı değil bu.
boşanmanın şartı hanımefendi.
Şunu
Eğer bir anne
Boşanmanın şartı.
anlatır mısın bana?
bakın gittiğiniz aile çocuğu şu anda istemiyor. Çünkü resmi anlamda boşanmadığınız için
Nerede kaldığını öğrenmek istiyorum.
Otelde kalıyoruz biz.
Esra Hanım
Kimin otelinde?
Sizin otelinizde.
ablası da söyledi.
O zaman bizim otelde kalıyorsan o çocuğa nerede bakıyor?
Elmas dedi.
Evde bakıyor.
Hayır.
Ha, evde bakıyor.
Hayır, evde bakma.
Sizinle beraber bizim konaklama
Nerede bakıyorsun çocuğa?
Ben işe gidiyorum, ben çalışıyorum gece.
otelinde kalmasın diyorsun.
Anlamadım.
Ablan emanet bırakayım çocuğu. Ablan diyor ben bakmam diyor, al götür diyor.
Ablam bakıyormuş çocuğa.
Yalan konuşuyor.
Ablasına sorabilirsiniz.
Geçen aradığımda senin yanındaydı.
Nerede benim yanımdaydı?
Almış götürmüştün.
Ben işe giderken ablasına bırakıyorum.
Ablamlardaydı.
Peki Hülya, bir soru soracağım size. Şimdi çift boşandı. Anlaşmalı boşandı. Şimdi onlarda bir velayet gibi bir şey söz konusu mu?
hayır. Bu çocuk boşanmanın içerisindeki herhangi bir mevzu değil. Buradaki aranızdaki evliliğin dışında bu çocuk. Ama siz beyefendi ben hukuki anlamda bir bağım yok bu çocukla, ben çocuğu istemiyorum dediği için teslim şartı olarak bunu siz bir an önce boşanabilmek için o çocuğu diyorsunuz ki benden boşan, o zaman ben çocuğu alacağım diyorsunuz.
Ama şunu öğrenmek istiyorum. Boşanma gerçekleştikten sonra diyelim ki anlaşmalı boşandılar. Biz bunlarda velayeti konuşmayacağız. Çift boşanacak. Çocuk onun çocuğu. Şimdi Elmas boşanmada ben velayeti veriyorum demesinin bir anlamı yok.
Bu konuşulamaz bile.
Boşanma gerçekleştikten sonra çocuk şu anki şartlarda kayıtlara göre kimin yanında kalması lazım?
Annesinin yanında. Şu anda anne aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğü ihlal ediyor. Çünkü hiçbir hukuki anlamda bağı olmayan, hiçbir hukuki anlamda bağı olmayan bir kişinin yanında çocuk bırakılmış ve çocuk teslimini de bir şarta bağlı koyuyorsunuz.
Ben bu konuda dava da açtım ablacığım. Bu konuda dava da açacağım.
Diyorsunuz ki fiziki şartları. 3 yaşındaki soruyorum, 3 yaşındaki çocuk için otelde kalması, fiziki şartlarının iyi olması mı önemli, annenin kucağında olması mı? Annenin dizinin dibinde olması mı? Hangisi daha önemlidir?
Tamam, çıkışta alacağım kızımı.
Tamam. Hayır Elmas, sen kendini bu konuda sıkıntıya sokuyorsun.
Hayır, sıkıntıya sokmuyorum.
Bu güvendiğin insandan ya da güvendiğin insanın ailesinden bu konuda bir tepki var mı? Hani
Hayır.
Ablacığım.
kendi gelsin ama biz onun çocuğuna bakamayız.
Hayır.
Bu çok yaşadığımız bir olay.
Zaten Esra Hanım bu cuma günü buraya çıkmasaydı beni her yerden engellemişti ben buna.
Hı hı.
Hayır, hayır.
Ben kayıp bir...
Hayır, engellemedim.
Duruyor telefonumda, beni cumartesi günü sabah 6.30'da engelimi kaldırmış. Daha sonra da WhatsApp'tan durum paylaşmış.
Engellemedim ki.
Hı hı.
Buraya çıkmasaydı ben onu aradım zaten ben kayıp değildim diye. Her yerden beni engellemişti.
Hayır, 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 yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ablanı aradığında ablana çocuğu bana getir dedin mi?
Yalan söylüyor.
Demedim.
Demedin. Şu anki bulunduğun şartlar çocukla birlikte olmaya uygun değil. Onu anladım ben.
Tamam.
Ne kadar süre sonra almak istiyorsun?
Boşandı. Mesela diyelim yarın boşandım. Yarın alacağım çocuğumu.
Yarın, 3 gün sonra, 3 gün sonra. O zaman alacaksın.
Evet.
Şartlar nasıl iyileşecek?
Peki.
Ben onu anlamıyorum.
Buyurun Mehmet Bey.
O fiziki şartlar boşanma anında nasıl böyle mi olacak, hemen çocuk için iyileşecek?
Peki Esra ablacığım bulunduğu otelde... Hayır.
Boşanma gerçekleşti, çocuğu teslim alacaksınız.
O zaman demek ki bir ev planı var. Yani bir düzen planı var.
Zaten bu buraya çıkmasaydı.
Şimdi ablacığım bunlar kaçtılar. Bunlar Çünkü o otelde başka 3 yaşında, 2 yaşında çocuklar da var. Kalanlar nasıl kalıyor da bu çocuğunu, evet yalan söylüyor.
Herkesin çocuğu var. Mağdurların kimlerin çocuğu var?
Kabul etmiyor. Şimdi maddi durumları yok. Sağdan soldan para arıyorlar.
Nereden biliyorsun sen bunu?
Hiçbir yere şey yapamıyorlar. Anladın mı? Gitmeye yerleri yok. Ablasına diyor ki abla Mehmet'e söyle ya, şeye gelmesin, yayına gelmesin. Mehmet gelene kadar biz otelde kalacağız. Gel.
Hayır ya, bağlayın ablam, ben buna böyle bir şey söylemedim. Bağlayın.
Ya ben sana söylemiyorum.
Sen de bugün arkada başka bir şey söylüyorsun.
Ben seninle konuşmuyorum. Ben Esra Hanım'a anlatıyorum.
Diyorsun ki ben yarın Tamam ben de istiyorum.
Esra Hanım ben bununla boşanmak istiyorum.
Niye uzatıyorum daha?
Maddi manevi tazminatımı, her şeyimi gereken ne varsa hepsini yapacağım. Ben de bir evinin anahtarı var. Kendisine vereyim.
Yok ben istemiyorum. Anahtarım var benim.
Hangi evin anahtarı?
Ben bunu canlı yayında vermek istiyorum. Esra Hanım bizim bir evimizin anahtarı var.
Neyin anahtarı bu?
Anahtarını ben alıyorum. Maskotunu ona veriyorum. Bende bir anahtar var. Anahtarı ben alıyorum. Maskotunu ona veriyorum. O hak ediyor onu. Ben boşanmak istiyorum.
Anahtarım var benim. Boşanmak istiyorum. Bugün de bir dakika Esra Hanım şimdi buraya geliyor, diyor ki ben diyor boşanmak, ben buradan çıkacağım diyor, boşanmak hani başka bir şekilde
Tamam boşanmak istiyorum. Çocuk için de Esra Hanım
Boşanmayacağım.
dava açacağım diyor. Ne dediği belli değil ki. Kendi konuştuğu ana kendisi yanıyor.
Ha, senden tazminat istediğini söylüyor.
Tamam bana istediğini atsın.
tazminat isteyeceğim. Evet tazminat davasına şey yapacağım.
Haklı mı?
Müracaat edeceğim ablacığım.
Tamam, ben diyor
Tazminat.
Tamam ben de açacağım.
tazminat talebinde bulunuyorum.
Benim üstüme bir sürü iftira attı.
Ha?
Benim de üstüme iftira attı. Paramı aldı gitti dedi.
Aldılar gittiler. Parayı kaybettiler.
Tam ispatla bana paranı, dün de söylediğinde yok yalan.
İspatlayamıyorum ki. Bak Esra abla bunlar kaçtılar gittiler. Bu dedi ki eşinin tarafına Mehmet dedi.
Ya bak şunun üzerine hiçbir cümle geçemez. Çocuğu gece 1.20'de bırakıp gitti. Bunun üzerine başka hiçbir cümle yok.
Tamam geçemez. Tamam geçemez.
Yani dahası yok. Bak bazen seçimleri yaparken kimi ve neyi seçtiğimize gerçekten dikkat edelim.
Esra Hanım anlatabilir miyim? Esra Hanım anlatabilir miyim?
Ve çocuklarımızın dünyasını, kalbini, hayatlarını kirletmeyelim. Ebeveynleri bunları yapmasınlar. Bu çocuklar büyüyecekler. O şu anda o çocuk, yani sen onun için diri diri mezara girmiş gibisin. Bu 3 yaşındaki bir çocuğa bunu yaşatmaya hakkın yok. Getirmeyin kardeşim. O zaman lütfen korunma yöntemlerini öğrenin. Kadınlara, erkeklere de söylüyorum. Kendinizi tanımadan, karar vermeden, ebeveyn olmaya hazır hissetmeden lütfen korunun ve çocuk yapmayın.
Esra Hanım anlatabilir miyim?
Yapıp yapıp da bir böyle bir şey, sanki bir eşyayı çöpe atar gibi bırakıp gitmeyin ya. Artık buna tahammül edemiyorum şu programda. Vallahi. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Sinirlerim, bak yemin ederim sinirim bozuluyor. Aynı şeyleri konuşmaktan, aynı şeyleri söylemekten. Doğurmayın.
Esra Hanım bizim maddi durumumuz çok güzeldi.
Bırakıp gideceğiniz çocukları doğurmayın. Onların hayatını mahvetmeyin. İşinize geldiği gibi bugün kalbim şurada pırpır, öbürkü burada pırpır derken çocukları ziyan etmeyin. Onların o tertemiz, cennet gibi dünyalarını kirletmeyin ya. Yemin ederim bütün çocuklar dünyaya melek gibi geliyorlar. Onları kirleten de ebeveynleri. Bu kadar.
Artık yani aynı şeyleri konuşmaktan, aynı şeyleri söylemekten bir gram ya. Bir ehli vicdan ya. Yani şöyle bir elinizi açıp Allah'ım ben böyle bir karar veriyorum. Ya ben doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım diye kendi kendinize sorsanız sorunun cevabını alacaksınız aslında. Ama kendinizle yüzleşmeye cesaretiniz yok. Yoksa sen boşanacak ilk insan değilsin ki. Boşan kardeşim, ne olacak? Adliye bunun için var. Gidin boşanın. Ama biri için boşanmayın. Çocukları bırakmayın.
Çocuğu görmedik, istemiyordu ki.
Mahir Beldek'in kardeşi Mustafa Bey telefon hattında. Mustafa Bey merhaba. Hoş geldiniz.
Esra Hanım.
Merhaba.
Öncelikle hayırlı yayınlar dilerim ben size.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sanırım siz dün gelmişsiniz yayına.
Evet Esra Hanım, orada 7 saat boyunca bekledim.
Hı hı.
Görüşmek istedim abimle.
Hı hı. Siz kayıp olduğu günden beri Mahir'le görüşmediniz mi?
Görüştürmediler. Görüştüm Esra Hanım. Sadece bir defa görüştüm.
Yüz yüze mi, telefonda mı görüştünüz?
Yüz yüze görüştüm Esra Hanım.
Kaçtığı günden beri kendisiyle görüşüyor musunuz?
Kaçtığı gün, ertesi gün seçim günü, pazar günü görüştüm 14 Mayıs'ta.
Hı, anladım. Yani ben şunu merak ettim. 13 Mayıs'tan sonra ilk kez dün mü görecektiniz yoksa hep görüşüyor muydunuz? Onu merak ettim.
Sadece 14 Mayıs'ta görüştüm.
Hı hı.
Ondan itibaren haber alamadığım için dün oraya ben kendim bizzat geldim.
Hı hı.
Abim olduğu için biz çok merak ettik.
Hı hı.
Olabilir, yanlış yola düşmüş olabilir. Dün oraya ben de geldim, saygı duydum, sevgi duydum.
Peki sizce yanlış yolda mı?
Şu an bizce yanlış yolda.
Hı hı.
Ben de zaten ertesi gün görüştüm. Dedim abi yapma dedim, etme dedim. Dedim Mustafa bu benim kaderim dedi.
Hı hı. Hı hı.
Benim kaderime bu yazılmış dedi.
Hı hı.
Tamam dedim. Saygı duydum, sevgi duydum.
Hı hı.
Biz ilk kaçtığı günde normal hani evlenmemiş, bekar bir insan sanıyorduk.
Hı hı.
Tamam dedik. Ertesi gün bizzat ben görüştüm. Bana durumu kendisi izah etti.
Hı hı. Hı.
Tamam dedim. Ben dedim ağladım. Yanında da ağladım zaten. Dedim keşke.
Ben bir kız kaçırdım dedi size.
Evet. Ben kız kaçırdım dedim.
Ama gerçekleri saklayarak anlatıyor.
Normal bekar. Evet.
Hı hı.
Dedim ki keşke böyle olmasaydı dedim. Keşke dedim bu konular olmasaydı, farklı olsaydı dedim, biz her zaman senin destekçi olurduk dedim.
Hı hı.
Dedim ki keşke bana dedim söyleseydin dedim. Niye böyle olduğunu dedim. Oturdum bir arada beraber konuştuk.
Şunu öğrenebilir miyim? Elmas Hanım'ın evli olduğunu ve 13 Mayıs'ta hani bu çocuğu bırakıp her şeyi bırakıp kaçtığını yayında mı öğrendiniz siz? Ondan önce biliyor muydunuz?
Hayır. Mahir'in 13 Mayıs'ta kaçırdı, 14 Mayıs'ta ben öğrendim.
Ha.
14 Mayıs'ta ben öğrendim. Annemin de haberi yok zaten. Anneme bizzat ben kendim söyledim.
Hı hı.
Annem de kendisi çalışıyordu. İşten geldi. Annemi ben bir kenara çektim. Dedim ki anne üzülme, etme dedim böyle böyle.
Hı hı.
Kadın da zaten bayıldı evde.
Hı hı.
Yani ben size şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizi herkes tanıyor. Biz Mahir öyle bir çocuk değil zaten.
Yok
Hı hı.
Ben Mahir'in bir küçüğüyüm.
ya.
Hı hı.
Benim Mahir'den büyük bir abim var. Bizim 18 yaşında bir küçük kardeşimiz var.
Evet.
Biz Mahir böyle bir çocuk kesinlikle değildi zaten.
Hı hı.
Yani bir problemimiz oldu.
Peki sizce şu anda Mahir ne yapmalı? Nasıl bir tavır sergilemeli?
Ben Mahir'le çok görüştüm. Çok sordum. Bizim amcamın çocukları, dayılarım, teyzelerim, herkes yaz etti.
Hı. Yani
Mahir bu kızdan vazgeçmiyor.
vazgeçme.
Yani geçmiyor.
Saygı duydunuz yani.
Ya saygı ne yapalım yani kardeşimizden vaz mı geçelim?
Yani
Artık yani söyleyecek artık şey geçmedi.
tabii ki siz kardeşinizden vazgeçmeyin de ama Mahir bu durumda yani hani Mahir biz hiç seni görmeyelim.
Evet.
Sen bizim gönlümüzden de gözümüzden ırak ol mu diyorsunuz? Yoksa ne olursa olsun yaptığın hatayı kabul ediyoruz mu diyorsunuz?
Ya Esra, insan kardeşinden vazgeçemez. Ya biz hani nasıl söyleyeyim, o bizim babamız gibiydi.
Anladım.
Ben sizin yüzünüzden çocuğumdan vazgeçiyorum. Nasıl olacak şimdi?
Mehmet Bey siz görüşmeyin.
O nasıl olacak?
Siz
Bunun hesabını kim
Sen
benimle irtibata
verecek?
Mehmet Bey hiç
geçmeyin.
Üzülmeyin.
muhatap olmayın.
Lütfen Mehmet Bey, ben sizin durumunuzu üzülüyorum. Siz birebir haklısınız. Tamam, ben size de üzülüyorum. Birebir çocuğunuz değilmiş.
Senin abin sabah kahvenin önünde yok. Abin.
Ya olabilir Mehmet Bey, olabilir.
Ya olabilir. Ya bak ben çocuğumu kaybediyorum
Valla benim
Ya ben sizi
sizin
size
anlayışla
yüzünüzden.
tavsiyem,
karşılıyorum.
Sizin kardeşiniz yüzünden ben çocuğumu kaybediyorum.
bakın size tavsiyem Mehmet Bey'e karşı ve bu duruma karşı biraz mahcubiyet hissediyorsanız onu
Benim yuvam dağıldı.
Tabii
Hem suçlular ablacığım hem güçlüler.
gördüğünüzde yolunuzu değiştirip kafanızı eğin geçin. Yoksa bir de bu kadar olayın üzerine bir de sanki haklıymış gibi üste çıkmanız olayı daha da gerginleştirir.
tabii ki ya
Toplanmışlar abla kahvenin önüne
Olayı...
Esra Hanım, ben de kendim evliyim.
bana bakıyorlar.
Hı hı.
Esra Hanım, ben de kendim evliyim. Ben de bir yıl önce evlendim.
Hı hı.
Benim bir huzurum var. Ben ilk evlendiğimde ben de kaçırdım.
Ya huzurum var. Senin karın yapsa aynı şeyi ne yapardın?
Yanlış anlamayın, ben de kaçırdım. Ama biz 2 gün sonra gittik, anlaştık.
Peki senin karın sana aynısını yapsa ne yapardın?
Ama ikiniz de bekardınız. Hani onun bir masum ve sevgi tarafı var.
Evet, evet,
Şimdi eşiniz şu anda sizi bırakıp kaçsa.
evet.
Ne yapardınız?
Çok kötü bir şey, çok kötü bir şey Esra Hanım.
Ne yapardınız? Ne yapardınız?
Yani öbür adam kaç...
Ben Mehmet Bey'i haksız demiyorum, haklı.
Anladım.
Ben haksız demiyorum, haklı.
Yani siz bu olayın muhatabı değilsiniz ama bir empati yaptığınızda
Evet.
Gelmiş kardeşinizi savunuyorsunuz burada.
aslında herkesi çok zor duruma düşürecek bir şey. Teşekkür ederim yayına da
Tabii ki.
Bu
katıldığınız için.